Basınca hop. Bugün Taha kardeşimin motoruyla beraberiz. Görür görmez dikkatimi çekti. Ben böyle bayağı 250'lik falan sandım ama 125'lik. Modeli neydi Taha bunun?
PCX 2018 abi.
PCX.
Ama önden bakınca şöyle 600.
Aynen. Önden bakınca bayağı bir farklı duruyor.
<laughs> Önden bakınca.
Özellikleriyle de bizi bayağı bir cezbetti ya. Neden bu motoru tercih ettin dostum?
Abi evden işe, işten eve aldım. Az yakması.
Marka olarak Honda'yı özellikle mi tercih ettin? Japon motoru olsun.
Yok şöyle sattığında da değer kaybetmiyor bunlar.
Aynen.
Hani biraz alırken maliyetli oluyor ama satarken o farkını sana vermiyor. Ya üstüne koyuyor ya binip aynısına satıyorsun.
Evet.
Az yakıyor, konforlu.
Ne kadar zamandır kullanıyor?
3 ay oldu.
3 ay oldu.
2,5-3 ay.
Nasıl deneyimin? Tavsiye eder misin motoru?
Ederim abi. Yani uzun yol değil de şehir içinde kullanacaklar.
Ama
Az yaksın isteyenler alsın yani.
uzun yolda niye değil? Basmıyor değil.
Basıyor da bence uzun yola göre biraz ufak kalıyor.
Ha, güç olarak.
Güç olarak şey olarak.
Ha. Ama kısa mesafelerde falan değil mi?
Abileri daha iyi bunun uzun yolda. <laughs> Aynen.
Zevkli bir şekilde gidiliyor.
Ya baksan İstanbul'da dünya turuna da çıkarsın da teklemez.
Şu özellikleri anlatalım mesela. Merak edenler olabilir. Çok güzel özellikleri var. Mesela şuraya basınca hop kapı açılıyor.
Orada ufak bir gözümüz var.
Nerede anahtarı?
Anahtar orada.
Evet. Anahtarımız burada. Anahtar deliği yok. Motor yakınlaştıkça bak Honda'nın orijinal anahtarı.
Evet.
Yakın olduğu zaman motor anlıyor. Böylece hemen frene basıp direkt motoru çalıştırabiliyoruz.
Orada manyetik bir şey var. O şeye çevirebiliyorsun. Evet.
Üzerindeki düğmelerde şuna basınca motorun düğmeleri kilitlemiyor.
Onu kilitliyorsun. Evet.
Bu ne?
O da herhalde ledleri yakıyor ya.
Ha, led.
AVM'ye falan park ediyorsun ya.
Ha.
Nerede olduğunu bulmak için falan herhalde.
Aynen aynen. Güzel. Başka şeyler de koyabilirsin tabii burada, değil mi? Bayağı geniş. Başka en dikkat çeken start stop.
Start stop'u var.
<laughs> Aynen.
<laughs> Motorda start stop var.
Motorda start stop. Yani belki çoğu motorda vardır ama ben pek şey yapmadım yani, görmedim.
Ayaklığı kapattığında da.
Frene basıp çalışılıyor, değil mi?
Evet.
Çalışıyor. Bırakıyoruz.
Hemen duruyor. Çok hafif gazla da çalışıyor.
Hemen duruyor.
Çok hafif.
Hemen gazla çalışıyor yani.
Evet.
Işıklar aynı araba gibi yapmışlar. Çok güzel.
Evet.
Tamam. Bu olay da güzel. Mesela kornaya basma olayı. Normalde biz düğme basıyoruz.
Hı hı.
Adam direkt parmağı buraya geçirmiş. Mesela bizim MT-07'de korna yeri daha uzakta, parmağını uzatman lazım ama burada gayet pratik.
Sol sağ sinyaller aynı. Basıp kapanıyor. Yakın çek abi. Uzun kısaları var ama selektörü yok.
Selektörü yok.
Uzun kısa yapacaksın işte selektör niyetine.
Evet.
Şuraya geçtiğimizde dörtler var.
Dörtlüler var orada.
Dörtler nasıl bakalım öyle. Oh.
LED ekran güzel duruyor şöyle.
Aynen ledlerden güzel yanıyor. O şeyi buradan kapatıyoruz.
Start stop da oradan kapanıyor.
Start stop'u buradan.
İster kapat ister kullanıyorum.
Sen genelde kullanıyorsun herhalde değil mi start stop? Güzel yani, güzel bir özellik.
Çok kısa şey olduğu için hafif gazla çalışıyor hemen.
Gösterge paneli çok hoş. İnanılmaz güzel dijital olabilir.
Evet, güneşten böyle.
Şu start stop'un o zaten aynen kullanırken durduğunda yanıp sönüyor.
O start stop'un aktif olduğunu gösteriyor. Şunu kapattığında kapanıyor direkt. Evet.
Başka ne var hocam burada?
Benzin 100 kilometrede 2.3 yazmışım. Mesela şu şeye basar. Şurada tuş var ya, sel yazıyor bak.
Şu mu?
Evet bas. 155 kilo olmuş. 155 kilometre olmuş. 35 liraya full ettim. Daha yarı depo.
Çok güzel ya.
<laughs> Yakmasa da iyi öyle.
Yani 125'lik olduğu için düğmeler falan.
Onları bilmiyorum fazla.
Aynen.
Sadece o kadar biliyorum.
Setler, kilometreleri ayarlıyoruz. Başka ne var? Şunlar burada açılan bir şeyler var mı?
Orada benzin dolduruyoruz oradan.
Ha, şuradan açıyoruz değil mi onu?
O alta seyahat yaparsan şeyi açıyor, bagajı açıyor ama şuraya çevirmen lazım.
Çek baba burayı da.
Bir sola yap.
Nereye?
Pardon, sağ yap. Bir daha sağ. Alta basarsan bagajı açıyor seleyi. Oraya basarsan şöyle şey açıyor.
Evet. Süper. Nasıl bu çevrilip mi çıkıyor bu?
Aha, çevirip çıkıyor.
Tamam. Burada da anahtar yok.
Yok.
Bagaja bakalım.
Anahtarımız yok. Alta seyahat tarafa basıyorsun ama.
<clears throat> Nerede?
Açıyorsun. Yok, bu taraftan kalkıyor. Tam kalkıyor.
Evet, bagajımız bakalım. Oh, oh, oh maşallah.
Şöyle maskeler falan. <laughs>
Maskeler, her şey çok güzel. Bagaj da geniş. Vallahi güle güle kullan hocam.
Sağ olasın.
Gerçekten ben de çok tavsiye ederim. 10 numara bir motor yapmışlar. Başka soracağım şu. Frenleri falan, duruşları, kalkışları nasıl?
Abi her şeyi yeterli.
Yeterli. Az önce ben de kullandım. Yani tepkimiz çok güzel böyle. Gaza dokunuyorsun, hop hızlanıyorsun, güzelce yavaşlıyorsun.
Çok güzel ha. Böyle 0-60'ı falan da çok iyi, 80'i. Bastığın zaman gidiyor.
Maksimum hız kaç yapıyor acaba?
Abi hiç denemedim. Valla 70-80'de geçmedim.
Yani o civarlardaydı. Abi 100'e falan rahat çıkar gibi geliyor.
Çıkar bastığın zaman. Kesilmiyor çünkü bastığında.
Evet. Evet, güzel.